Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt dokuzun yeni videosunu çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ben bugün çok iyi değilim. Tabi hastalığımın dışında çok iyiyim. Modum falan çok iyi. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Asphalt dokuzda oynayacağız. İşte yeni güncellemeyi inceleyeceğiz falan. Diyor ki yeni efsane sezonu bitti. Tamam. Al diyelim. Neyi aldık? Heh, ödül aldık. Tamam. O bayağı bir Acura ödülü verdi bize. Yeni efsane sezonu bitti. Tamam, anladık. Arkadaşlar burada yeni şeyler gelmiş. Buraya sponsorluklar gelmiş. Ben arkadaşlar geçen siz videoyu açmadan önce Lotus'la bir sponsorluk imzalamıştım ve şimdi ödülünü alacağız arkadaşlar. Alıyorum. Bakalım ne geliyor arkadaşlar. Umarım şu jokerlerden biri gelir. Yani ihtiyacım var jokerlerden birine. Gelmedi ama olsun. Arkadaşlar meydan okumalardan paralarımızı alalım. Şimdi altmış yedi paramız var. Gidip bir paket açabiliriz ya. Bir açabiliriz bir tane. Şimdi bayağı bir paket var burada. Şimdi şurada bedava ücretsiz arkadaşımızı bir açalım. beş tane ücretsiz veriyor level atladığım için. Ne geldi? Bakıyoruz. Nissan Ginetta, Mitsubishi, gene Nissan, Porsche Cayenne. Tamam, güzel ya. Ve Nissan, daha sonra göz atarız bir ara. Buradan yolla. Ne geliyor? Evet, bakıyoruz. Aston Martin D B on bir. Arkadaşlar şimdi burada, heh, burada bunlar var değil mi? Ee, bir dakika bakayım. Burada bizim almak isteyeceğimiz türden bir şey var mı? Ya beş tane kart alıp aslında şu Dodge Challenger'ı açabiliriz. Zaten çok paramız var, görüyorsunuz. Alalım beş tane. Ama sürekli pahalanıyor. Olsun, alalım ya. Şu an zaten çok paramız var. otuz bin ne ya? İnsaf be kardeşim be. Arabanın kilidini aç. Arada bir oynarız sonuçta. Yeni araç yani. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Hem garaj değerini de arttırıyor. Tamam. Hem de gelip şuradan arkadaşlar tabii ki. Buradan bir paket açacağız. altmış yedilik. Ama altmış yedilik bir paket yok. Azıcık daha kazan tamam diyor. on tane var zaten buradan. on taneyi buradan aldık. yetmiş yedi taneye bir paket alabiliyoruz. Hemen şöyle seçelim aralarından. Ee, Porsche, Taycan. Taycan değil, Taycan. Ee, burada Lamborghini, Aventador falan filan. Ve şurada da çevirebilirsem inşallah. Aa, heh, şurada da ne varmış? Burada Lamborghini Veneno falan filan var. Ben en çok arkadaşlar şuna bir bakalım. Ya bu çok güzel. Ben bundan açacağım bir tane. Bakalım ne gelecek. Güzel bir şey gelsin. Lütfen. Olsun, B M W'nin arabasını açtık işte. B M W'nin de aracını açmayı çok istiyordum. Bu bölümde arkadaşlar üç araç birden açtık. Mükemmel oldu yani. Artık oy- oyuna geçebiliriz. Günlük etkinliklerden Ya da günlük etkinlik, etkinliklerden yapmayalım. Bugün kariyer oynayalım arkadaşlar. Yok, ben istemiyorum kardeşim. Şimdi şuradan hemen D sınıfı etkinliklerden geliyoruz ve D C E-Tense değil de D C E-Tense çok iyi bir araç. Zaten önceki bölümde göstermiştim. B M W D sınıfı mıydı? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Eğer D sınıfıysa bir B M W ile oynayalım, bir deneyelim. Sonuçta yeni aracımız. Şöyle bakıyorum ama maalesef sanırım B M W D sınıfı değil. Bakıyorum. Evet, değil. O zaman biz de yeni arabamız olan, yanlışlıkla çıktım. Yeni arabamız olan Dodge'la mı oynasak? Dodge Challenger'la oynayabiliriz. Ee, Touch Drive açık. Renkleri değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle şuradan bir Ferrari kırmızısı seçiyorum. Ferrari kırmızısı aynı zamanda Dodge'a da çok yakışan bir renktir. Hemencecik diyor ki yarışı kazanacaksın kardeşim diyor. Bir de bir tane şok dalgası atsan yeter ya diyor. Tamam, bu kadar görev yeter ya diyor. Oyna sen bunları. Sen bunları yap. Ben sana istediğini veririm diyor. Biz de tabii ki yarışı kırmıyoruz ve diyoruz ki tabii ki yaparım. Yarışı kazanmakta pek bir sorun yok. Bir tane şok dalgası atacağız. Bu arada arkadaşlar Dodge'la oynamamı istiyorsanız, oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Ben pek Dodge oynama taraftarı değilim arkadaşlar. Çünkü ee, nasıl söyleyeyim, Dodge'un e, şeyi çok hızlı bitiyor, nitrosu. Bunun içinde Dodge'la oynamayı çok sevmiyorum. Gördüğünüz gibi nitrosu hemencecik bitti. Ve birinciliğim de tehlikeye altına giriyor bu yüzden. Onun için arkadaşlar Dodge'la oynamayı pek istemiyorum ama hadi Dodge'u açtığımız ilk bölümün hatırına oynayalım yani. Hani ilk bölüm, hani Dodge'u açtığımız ilk bölümün hatırına oynayalım. Yalnız bu arada kaybedeceğiz gibi çünkü gördüğünüz gibi sorun var. Hani Nitro bize sorun yaratıyor. Nitro olayı olmasa belki çok rahat yenebilirdik. Zaten D C E-Tense'le kesinlikle yeneriz arkadaşlar. D C E-Tense aşırı iyi bir araba. Aşırı iyi bir arabası olmasının yanı sıra arkadaşlar Nitrosu bitmiyor, öyle söyleyeyim. Nitrosu bitmiyor yani. Bitmeyen nitro yapmışlar arabaya, öyle söyleyeyim. O kadar iyi ki nitrosu. Ee, yani D C E-Tense en sevdiğim arabalardan biri kesinlikle, onu söyleyebilirim yani. Bas şok dalgasına. Tamam. İkinciliği kaptık. Birinci arkadaşımızı geçtik. Gene ikinciliğe düştük ama dur dur dur. Tamam. Birinciyi geçtik. Şu anda birinciliği aldık. Yani bir süre korumamız lazım. Zaten bildiğiniz gibi kariyerde birinciliği aldıktan sonra arayı bayağı bir açabiliyorsunuz. Onun için gördüğünüz gibi arayı bayağı bir açtık. İkinci bana birazcık yakın. Şurada hemen. Evet. İkinci de şu anda bu arada bana yakın yani. Onun için bir tık gerici bir durum. Ee, bu arada çarptık. İkinciye yol verdik resmen geçebilirsin diye. Ama O da kardeşim sen bu birinciliği hak ettin, ben sana bunu salıyorum dedi. Ve bize birinciliği saldı. Ee, şok dalgası zaten attık bayağı bir. üç dört tane net atmışızdır. Şimdi şuradan hemencecik kariyerden ilerliyoruz arkadaşlar. Bu arada video altı dakika olmuş. Sparta mı, Sparta mı yazıyordu? Ee, Sparks. Festival Sparks. Tamam. Güzel araba ama daha sonra göz atalım. Biz şu anda işimiz var. Hemen beş jeton A dokuz bankasına eklenmiş. Ee, hemencecik bunu oynadığımızda da yeni sezonu açacağız. Ve bundan sonra bir tane daha var. Bu arada D C E-Tense diyor ki sen benimle oynama, benimle kaybedersin diyor. Dodge Challenger'la da oynamak istemiyorum. O zaman biz seni yükseltelim. Zaten eninde sonunda seni yükselteceğiz. Sen yükseltilmeye mahkum bir arabasın. Sen çünkü çok iyi bir arabasın. Seni yükseltmeye mahkumuz yani. Mecburuz. Onun için bu kadar yükseltme yetiyor mu? Çok rahat yetiyor. bin on yedi oldu. Tamam. Bastık gitti. D C E-Tense'de de şöyle şuradan yeşil dışında güzel bir renk seçelim diyeceğim. Yeşilden başka rengi yokmuş. Tamam olsun hadi. Oyna. Yolla. Başlayalım. Evet, bunu kazanınca arkadaşlar yeni sezon açıyoruz. <coughs> Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım. Lütfen e, bu öksürme olayımı mazur mu denir? Nasıl denir? Yani iyi karşılamanızı talep ediyorum. Benim söylenir artık. Ben bu tarz konuşmalarda hiç iyi değilim arkadaşlar. Şimdi size arkadaşlar D C E-Tense'in nitrosunun ne kadar uzun sürdüğünü göstereceğim. Yani o kadar ağzınız açık kalacak ki oynamayan arkadaşlar. Arkadaşlar bak şey, bakın bakıyor, başladım. Gördüğünüz gibi nitro bitmiyor. Bakın daha yeni bitti nitro. O kadar fazla nitro sürüyor ki nitronun bitmesi. Yani dünyanın en uzun süre nitro kullanabildiğiniz arabası D C E-Tense olabilir yani. O kadar fena. Bastım. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yüzde on seviyesinden az diyor. Şunu alabilir miyim kardeşim ben? Bu arada yanlış maviye basacaktım ben normalde. Birazcık erken bastık sanırım. Şöyle birazcık nitro dolduralım. Tamam, ben basıyorum arkadaşlar. Şimdi izleyin. Bu taktik çok iyi. Arkadaşlar hani dönerken zaten nitro kazanıyorsunuz ya. Onun için böyle döner, dönüş olan yerlerde arkadaşlar çıkarken nitroya basın. Siz yoldayken zaten nitro tekrar dönecek. Ay, tekrar dolacak siz döndüğünüz için. Bu sayede çok rahat bir şekilde nitro ile bütün yol boyunca hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Hem nitronuz da asla bitmiyor. Şimdi bakın arkadaşlar dönüyorum ya, zaten ben bastığım anda zaten direkt şey oluyor. Ve ikinciyle arayı bayağı bir açtık. Ee, şöyle hemencik basalım gidelim. Bitirelim yarışı. Az kaldı, yüzde doksanla bitti zaten. Hop şuradan bitiş çizgisi göründü. Basıyorum. Buradan Gördüğünüz gibi bitti. Yarışı bitirdik. Arabada bayağı bir kirlendi. Bir ara temizlerim o arabayı. Arkadaşlar video dokuz dakika oldu ama ben bu ben bu aa, sezonu kapatmak istiyorum. Zaten D sezonu son bir yarış kaldı. Ee, son yarışı da yapalım. Halledelim bu şeyi. Hemen başlatmasa şu on jetonu da alalım arada, unutmayalım. Hemencecik şuradan bana ver kardeşim diyorum. Hemencecik ver şuradan bana. Yolla yarışı. Hemen halledeyim şu yarışı. Sonra da bu sezonu bitirelim. Ee, eğer markete gideriz, markette alınacak bir şeyler varsa, hani uygun fiyatlı gelen yeni şeyler varsa onlardan birkaç iki şey alırız arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitiririz. Arkadaşlar izlenmeler bu arada bayağı bir düştü. Sizden ricam e, videoları izledikten sonra like ve yorum atmanız ve abone olmanız etkileşim için çok önemli. Keşfetim hani keşfete çıkmıyor benim videolarım, onu fark ettim. Onun için de sizden isteğim arkadaşlar, videoyu izledikten sonra sadece izlemekle kalmayıp e, like atıp işte yorum atıp etkileşim için yardımcı olmak. Bunları da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu videoları çekmek benim için uzun sürüyor ama sizin için like atmak çok kısa bir süre arkadaşlar. Onun için lütfen arkadaşlar atın lütfen yorum. Yani kötü bir şey olmaz, onu söyleyebilirim. Yani yorum atın. Ben küçükken arkadaşlar abone olmak paralı zannettiğim için hiçbir kanala abone olmuyordum arkadaşlar. Sonra abone olmanın paralı olmadığını öğrenince arkadaşlar abone olmaya başladım. Yani siz de olun eğer böyle benim gibi absürt olaylarınız yoksa. Ben küçükken öyle zannediyordum. Ve hala nasıl ikinciyim? O ben üçüncüye de düştüm. Dur bakalım. Yani yalnız yarış bayağı bir uzunmuş ya. yüzde otuz dokuzu bitti daha. Ee, şuradan. Arkadaşlar bakın izleyin. Gördüğünüz gibi çok öne geçtik onlardan. Çok iyi bir taktik yani. Bu, bu taktiği yapmanızı çok fena öneriyorum. Aşırı iyi bir taktik Asphalt dokuz oynayanlar için. Sizlere tavsiyem bu. Bunu yapın yani. Çok iyi. Yalnız birinciliği gene kaptırdık. Nasıl oldu o? Ee, şunu alalım biz ya. Hiç zıplamayalım biz. Ee, hemencecik tekrar basıyorum nitroyu. Aradaki farkı birazcık açalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemencecik buradan e, gene aynı hareketi yapıyorum. Şuradan hemencecik oraya bağlanalım. Birincinin kafasına düşeyim ya. Olmadı. Yalnız arkadaşlar combo zıplayış yaptım. Gördünüz mü? Yarış hala bitmedi. yüzde altmış altısı. Ve birinciliği kaptık tekrardan. Zor değildi. Nitro D C E-Tense'in nitrosu sağ olsun. Bir bitmiyor. Nitro sağ olsun. Kolaydı yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmiyor nitro. Bitmiyor. Bitmiyor. Hala bitmiyor. Bayağı iyi nitrosu var yani D C E-Tense'in. Yani D C E-Tense'in sırf nitrosundan dolayı seviyorum arabayı. O kadar yani o kadar etkisi var nitronun araba üzerinde. Yani arkadaşlar nitrosu iyi olmayan araçla oynamak istemiyorsunuz. Görüyorsunuz mesela Dodge iyi bir araba ama nitrosu çok çabuk bitiyor. Onun için gördüğünüz gibi mesela ben oynamak istemiyorum. Hani Nitro'nun oyunda çok büyük bir etkisi var arabalar üzerinde, işte sizin üzerinizde, o arabayla oynamak istemenizin üzerinde, motivasyonunuzun üzerinde çok büyük bir önemi var. Onun için lütfen arkadaşlar Nitro'su iyi olan araçlarla oynayın. Bu sayede hem sizin motivasyonunuz artacak hem de oynama isteğiniz artacak. Arkadaşlar videomuz uzamış. on iki buçuk dakika olmuş ve ne diyor? Drive sign bilmem ne. Hey sürücü, sendikanın gücü hiç olmadığı kadar artıyor. Devamını okuyamadım. Ha. Sana güveniyorum. Beni pişman etme. Bu kim? Geyik mi bu? Oh wow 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 wow. Arkadaşlar bunu yapalım. Kesinlikle yapalım. Kariyer arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sezonda finishlendi. Buradan Mercedes abimizi Mercedes abimizin sezonunu da oynarız. Sonra ikinci sezona geçeriz. Buradaki diğer alamadığımız arabaları alırız. Sonra üçüncü sezona geçeriz. Buradakileri alırız. Sonra dördüncü sezon. Sonra beşinci sezon. Sonra altıncı sezon oynar. Buradan arabayı alır. Güzel bir şekilde gideriz. Şuradan arkadaşlar ödüllerimizi de almayı kesinlikle unutmayalım. Hemen tak tık tak tamam. Günlük hedeflerden alalım. bir, iki. Hemen bunları da alalım. Güzel ödül aldık. Birinci bölümden ne aldım abicim? Hiçbir şey almadım. Ee, şu arkadaşlar bu ne işe yarıyor bilmiyorum. İsterseniz ona da bir bakalım. Sezon se jetonlarının süresi. Sezon jetonuymuş arkadaşlar. Sezon jetonuyla bir şeyler alabiliyor muyum? Yani şu anlık alamıyorum gibi gözüküyor sanırım ama bir bakalım ya. Alabiliyor muyum? Galiba alamıyorum. Buraya bu arada A dokuz bankama bir şeyler eklenmiş. Ha, okey. Oo, gerçek paraya mal olur diyor. Tamam abi sakin ol. Ee, nereden alacağım arkadaşlar bununla ilgili bir şey? Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı, eğer hala abone değilseniz, hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni seviyorsunuz. Biz de sen, ben, ben sizi seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz. O halde görüşmek üzere. Bye bye.